Pazartesiye kadar bulmamız lazım kadını. Ne yapacağız?
Ne bileyim Nazan. İlanı verdik. Herhalde yarın birkaç kadın başvurur. Seçeriz içinden birini.
O kadar çalışıyoruz, didiniyoruz. Ama Serdar, inan ki en zor tarafı bu. Onu tanımadığın, bilmediğin birinin insafına bırakıp kapıyı çekip gidiyorsun. En zoru bu.
Öyle tabii. Bir de bulamıyorsun üstüne üstlük. Memlekette işsizlik var. Bir taraftan da iş beğenmeyenler. Ömür törpüsü canım.
Dua edelim de yarın doğru dürüst birisi gelsin.
İnşallah canım, inşallah.
Yerinde bile meymenet yok. Heh. Heh. Amanın. Heh. Amanın. Oh.
Hah, Karadul da geldi. Ne şeref ne şeref. Ee, sen benim kara kaşımı kara gözümü pek sevmezsin. De hele.
Ya para ver ya akıl ver.
Para vermeyi sevmem. Akıl, akıl veririm bak, o olur. Ama ben karşılığında ne alacağım?
Hep almadın mı be? Ne alacağın kalmış üstümüzde de car car ötüyorsun.
Vallahi bilmem ki. Seninle şimdi ne yapılır? Yani bu yaştan sonra benzinlik soyamayız değil mi?
Mahir uzun etme. Ne bu şimdi?
E Asiye, şimdi her şey evlere servis değil mi? Bir telefon, her şey ayağına kadar geliyor.
Yani?
Yani bizim zanaatın kebapçıdan ne eksiği var ki? Eskidenmiş o. Tabancayı çekip kapılara dayanmak.
Çıldırtma insanı.
Oku şunu.
Bak bizim ilan çıkmış.
<laughs> Oh. <laughs> Önce takılırsın biraz. Oo, ye, iç, üç beş kuruş al. Kemiklerin ısınsın biraz. Sonra da, sonra da fırsatını bulduğumuzda vururuz voleyi.
Hmm. Şimdi bana kredi açarsın artık değil mi? Ha. <laughs>
<laughs>
Prenses uyudu.
Yatır şuraya.
Babam, gel bakalım babacığım.
Oh tatlım benim.
Peki. Ücrette de anlaştığımıza göre adresi bulabilecek misiniz? Evet evet, benzinliğin oradan. Tamam. Yalnız yarın pazartesi malum. Gecikmeyin lütfen. Tamam. Sabah görüşürüz. Siz de hoşça kalın. Tamam. Sesi iyi gibiydi kadının. Zaten kimi kimsesi de yokmuş. Sağlığım el verdiği müddetçe devam ederim dedi. Sabah gelecek.
İnşallah iyi olur. Burcu hadi kızım giydireyim seni de. Serdar nerede kaldı bu kadın?
Gelmek üzeredir herhalde.
Anne gitme ya.
Burcu defalarca konuştuk bunu kızım.
Bana ne?
Bak bugün yeni bir teyze gelecek. Onu üzme tamam mı?
Ben onu istemiyorum.
Of Burcu.
Ben bakarım.
Ha, hayırlı sabahlar efendim.
Size de buyurun.
Teşekkür ederim. <laughs> Geç kalmadım inşallah.
Hayır.
Aa, hayır birazdan çıkacağız biz. Hoş geldiniz.
Ah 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 şuna bakın efendim. Allah'ım seni nazarlardan korusun emi. Pek tatlısın sen. Ne şekersin öyle.
Öğlen için yemekler dolapta ısıtırsınız. Burcu'nun ilacı şurada.
Hı, merak etmeyin.
Yemeklerden sonra bir buçuk kaşık. Çizgi film işinde sizi kandırmasına izin vermeyin. Yalnızca bir saat. Telefonlarımız e, Serdar'ın da benim de dolabın üstünde yazılı. Zaten ben de ararım.
Tamam canım, siz merak etmeyin hiç. Elimden gelenin en iyisini yaparım. Müsterih olun siz.
Hadi Serdar gidelim.
Hı hı.
<laughs>
Canım kızım.
Güle güle anne.
Hoşça kalın.
Güle güle. Selametle. Kolay gelsin. Hı? Oh. Hmm. Kalk ayağa. Keserim dilini. Hiç ses yok. Tamam mı?
Ama
Kes. Şımarık velet. Git mutfağa hadi.
Ha? Sesini duymayacağım dedim. Kes artık kes. Oh. Ha. Oh.
Ay Arif sen miydin? Öldürecektin beni.
Beyaz abla kızmasın Arif'e. Beyaz abla kızmaz.
Tamam tamam. Beyaz abla kızmadı.
Beyaz abla dikkat et. Beyaz abla dikkat et.
Neye? Neye dikkat edeceğim Arif?
Ah, günaydın Nazan.
<laughs> Günaydın.
Aman vallahi pazartesileri ayaklarım geri geri gidiyor. Şimdi gir içeri, kan kıyamet uğraş dur.
Hadi.
Niye alıştırdın ki şunu sanki? Tinerci midir nedir? Seni anlamıyorum Nazan.
Ya öyle deme, iyidir Arif.
Beyaz abla. Ona da esselam. Ona da esselam.
Öldürürsün sen var ya insanı. Ne bu şimdi? Deli şifresi mi?
Hayır Asuman. Arif tanıdığım pek çok akıllıdan daha akıllıdır.
Beyaz abla diyor sana.
Birkaç yıl önce korkunç bir kaza geçirmiş Arif. Bir araba çarpıp kaçmış. Acil nöbetimde gelmişti. Çok uğraştım. Taburcu olduktan sonra da ilgisini kesmedi benle. O günden sonra adımız Beyaz abla kaldı işte.
Kimi kimsesi yok mu?
Sanırım yok.
Ay, ben olsam konuşmam vallahi böyleleriyle.
<laughs> Boş ver Asuman, hadi geç kaldık.
Ne bakıyorsun sen ha?
Şey, benim çişim geldi.
Defol git yap öyleyse. Babanın hizmetçisi var burada. Hadi.
Seni anneme söyleyeceğim.
Annene söylersen yarın senin doğduğuna pişman ederim. Anladın mı? Anladın mı dedim.
Hı hı.
Defol git işini yap şimdi. Hadi.
İlaçları ihmal etmeyin.
Hı hı.
Dört hafta sonra tekrar göreceğim.
Hı hı. Peki oldu. Hadi gel.
Tamam mı? İyi günler.
İyi günler.
Hı. Patlama. Aman. Hah, hah. Alo. Ah, merhaba Nazan Hanım. Yo, hayır hayır, hiçbir sorun yok çok şükür. Ah, geçiniyoruz tabii. Birazdan yemeğimizi yiyeceğiz. Her şey yolunda Nazan Hanım kızım. Sen hiç merak etme. Hoşça kal. Hoşça kal. Tıt. Ah. Hmm. Oh. Hmm. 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 Ne bakıyorsun kız? Ne bakıyorsun? Paralarım, çekemem seni. Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Paralarım. Yürü, yürü. Gözüm görmesin seni. Geç. Çabuk toplayacaksın şurayı. Hemen topla. Ne o? Daha önce hiç yapmadınız mı hanımefendi? Hadi. On dakika içinde bitmezse keserim kulaklarını, anladın mı? Çabuk.
Ah, şşş. Ah, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay bu trafik. Ne yaptınız Asiye Hanım? Nasıl geçti?
Gayet iyiydi Nazan Hanım. Burcu azıcık yaramaz ama eh çocuk işte.
Geç kalmadım değil mi?
Önemi yok kızım. Hem erken çıksam ne olacak? Bekleyenim mi var ki?
Anne, ben onu istemiyorum.
Hı? Hı.
Burcu, ne oldu kızım?
<laughs> Eh peki. Ben de gideyim o zaman. İyi akşamlar Nazan kızım. Burcu. <laughs> Görüşürüz kızım.
Sabah görüşürüz Asiye Hanım.
İnşallah inşallah.
Nasıl geçmiş bugün?
Bilmem. Fakat... Ya eve geldiğimde Burcu çok ağladı. Kadın gittikten sonra da bir sürü şey söyledi.
Ne söyledi?
Yani işte kadının kendisine kötü davrandığını, bizim kendisini sevmediğimizi, o yüzden ona bıraktığımızı filan söyledi.
Peki ne yapacağız öyleyse?
Bilmiyorum. Bekleyeceğiz. Psikologlar bakıcıyla kalan çocukların bazı hikayeler uydurabildiklerini söylüyorlar. Yani bizi yanıltıyor olabilir.
Kadın nasıldı?
İyi gibi, bilmiyorum ama
Ama?
ha, sanki sahte. Ne bileyim, sanki sahte bir şeyler var. Aman bilmiyorum işte.
Hı. Para tamam.
Ne parası?
Deneme için para bırakmıştım. Kadın dokunmamış bile.
Biraz eski moda bir numara değil mi sence bu Serdar?
Anne. Anne. Anne.
Burcu, ne oldu kızım?
Onu istemiyorum. İstemiyorum anne.
Beyaz abla. Beyaz abla.
Günaydın Arif. O ne öyle?
Bunu ona ver.
Kime?
O, ona.
Ha, Burcu'ya mı?
Bunu ona ver. Ona ver, ağlamasın.
Ama...
Al. Ona da esselam. Ona da esselam.
Su getir bana, hadi. Dökeceğim şimdi. Dökeceğim dedim. Kız dökeceğim diyorum, duymuyor musun? Ah, becerdin işte pis velet. Seni kör olasıca seni. Karanlıklara kapatayım da seni gözüm görmesin. Kör olasıca seni. Gir de şuraya, aklın başına gelsin.
Hayır, hayır. Karanlığa kapatma beni. Kapatma. Anne, anne.
Kes sesini. Yoksa hiç çıkamazsın oradan.
Lütfen açın kapıyı.
Sesini duyarsam ağzında bağlarım. Oh. Ah. Oh.
Ha.
Nasıl gidiyor süper babaanne?
Çekemem şimdi Mahir. Ne zaman bitireceğiz işi?
Yarın. Ben araba işini filan hallederim. Benim eve götürürüz.
Bir şey çıkartır mıyız dersin?
E çıkar herhalde. Anası doktor, babası bilmem ne.
Ha. Ha.
Onlar da olmayacak da benden para olacak.
Hı hı.
Evde var mı götürecek bir şey?
Var birkaç bir şey. Yarın alırım onları da.
Çocuk nerede bu arada? Bizi dinliyor falan olmasın?
<laughs> Yok. Ceza verdim ona.
Senin eline düşmeyi istemezdim ha. Yarın hazır ol.
Anne, anne.
Çık dışarı. Gel buraya. Gel buraya. Birazdan annen gelince eğer ona bir şey söylersen, bu yaptıklarımı ona söylersen senin dilini keserim, anladın mı? Anladın mı beni? Dilini keser, pisilere yediririm, anladın mı beni? Tamam mı? Hadi geç şimdi.
Fıstık. Oh, hoppa. İçini çekiyor ikide bir.
Benimle de hiç konuşmadı bu akşam.
Şikayet etti mi hiç kadını?
Hayır. Konuşmadı bu akşam.
Üzülme. Bakarız bir çaresine. Olmazsa başka birini buluruz.
Bilmiyorum Serdar. Çok yıprandım. Ona bir şey olacak diye ödüm kopuyor. İçim eziliyor Serdar.
Tamam tamam. Tamam be. Ah. Ah. Ay. Oh. Ah. Hoppala. Ah. Hop. Ah. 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 Oh. Ah. Ah. Git git kapıyı aç çabuk. Çabuk.
Geç bakayım şöyle.
Beyaz abla! Beyaz abla!
Dur diyorum.
Beyaz abla! Git ona Beyaz abla. Git ona.
Tamam bırakın onu, tanıyorum. Tamam. Ne oldu Arif, ne bu halin?
Ona git. Ona git Beyaz abla. Küçüğe git.
Burcu'ya mı? Neden?
Melekler. Melekler çırpınınca benim buram yanıyor. Bak, bak yanıyor. Bak işte. Hadi Beyaz abla git. Git Beyaz abla git.
Ha, koy şunu. Ben ceketimi giyeyim.
Serdar. Eve gidiyorum ben. Galiba bir şey oldu. Sen de gel çabuk. Bilmiyorum. Serdar çabuk gel.
Git git. Git git git. Git.
Ne oluyor burada Asiye Hanım? Kim bu adam? Ne oluyor dedim. Kızım gel buraya canım, gel.
Doktor hanım. Biz davet etmedik. Siz kendiniz geldiniz. Bizimle geleceksiniz öyleyse. Hesabı da kocan temizleyecek bu durumda. Hadi bakalım. Hadi.
Ona da selam. Ona da selam.
Geç şu tarafa. Alo, polis. Adresi veriyorum.
Sana da esselam Arif. Sana da esselam.